Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir ürün tanıtım videomuzla daha karşınızdayız. Bugün Lenovo Loq 15 ARP9 AI modeli olan laptopun tanıtımını yapacağız. Ürünümüzü N11 sitesinden aldık. Bu şekilde pıt pıtlı poşete sarılmış bir şekilde geldi. Kutunun açılımını şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüzün kutusu bu şekilde. Şurada bir ürünün özelliklerinin belirlendiği, yazdığı bir etiket. Burada kargo etiketleri falan var. Lenovo Loq diye yazıyor zaten. Hemen kutumuzun açılışını da yapalım. Kutumuzu şöyle açtığımızda şarj aleti şöyle dursun. Güç kablomuz, cihazımızda bu şekilde bir koruyucu içinde geldi. Kutuda başka bir şey var mı diye bakıyorum. Kutumuzda başka bir şey yok. Birkaç evrak var. Hemen bu koruyucuları da bilgisayardan çıkaralım. Poşetini de açalım arkadaşlar. Şöyle. Bilgisayarımız bu şekilde. Şarj adaptörü çok hoşuma gitti. Hiç ağır değil. Gayet kibar arkadaşlar. Onun üzerinde yine bir koruyucu materyal var. Şöyle onu da açıyoruz arkadaşlar. Evet, adaptörün 170 watt olduğu üzerinde yazıyor. Onun dışında herhangi bir ayrı bir özelliği yok. Soketi de şu şekilde. Şimdi bilgisayarımızın incelemesine bakalım arkadaşlar. Şimdi cihazımızı şöyle bir açılışını yapmadan önce arkadaşlar, sağında solunda ne var onlardan da kısaca bir bahsedecek olursak. Şarj girişi cihazın arkasında arkadaşlar. Şurada bir iki tane USB'miz var. Bir tane RJ45 portumuz, bir tane de HDMI girişimiz. Arkada toplam 5 tane soketten bahsediyoruz. Yan tarafta bir tane Type-C girişi, bir tane USB girişi, bir tane AUX girişi.
Kulaklık içinde kullanılabiliyor. Bir de kamera açma kapama şöyle switch şeklinde bir düğme koymuşlar arkadaşlar. Bu tarafında herhangi bir şey yok. Önünde de yine herhangi bir şey yok. Arka kapağına bakacak olursak 1, 2, 3 tane havalandırma bölmesi var. Bu da cihazın çok ısınmayacağını düşündürüyor bize. 2 tane de hoparlör çıkışı var. Ses, stereo ses desteği olduğunu söyleyebiliriz. Cihaza şöyle bakacak olursak bu cihaz GeForce RTX 4060 ekran kartına sahip. 105 wattlık bir ekran kartı. Cihazımızın işlemcisi Ryzen 7 7435 serisi. Cihazımız 8 GB ile 64 GB arasında RAM desteği sağlıyor. Normalde internette satılırken 8 GB versiyonlarını görmeniz muhtemeldir. Biz cihazı 32 GB olarak aldık. Siz de bu konfigürasyonu yapıp satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yine cihazımızda normalde 512 GB SSD olması gerekiyorken biz 1 TB'lık olarak update ettik. Ve cihazda 2 tane SSD girişi var. Bunu da söylememiz gerekir. Cihazın açılışını da hemen yapalım arkadaşlar. Power butonumuza bastık. Arkadaşlar cihazımızı FreeDOS satın aldığımız için öncelikle işletim sistemi kurmamız gerekiyor. Bunun için bir tane format flaşı hazırladık. Windows 11 işletim sistemi attık içine. Bu işlemi yukarıdaki videodan izleyebilirsiniz. Onun dışında bilgisayarda format işlemini başlatmak için hemen flaşımızı bilgisayarımıza takıyoruz. Bilgisayarın yeniden başlamasını bekliyoruz. Evet, işletim sistemimizi İngilizce kurmayı tercih ettik. Bir de Windows 11'in 64 bit sürümü olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen ileri dedik. Klavyeyi tabi bilgisayarımızda Türkçe klavye olduğu için dil İngilizce olmasına rağmen buradan Türkçe Q'yu seçeneğini seçebiliyoruz. İleri dedik. Windows 11 işletim sistemi sözleşmeyi onayladık arkadaşlar. İleri dedik. Burada bize bir tabi etkinleştirme anahtarı istiyor. Ama şu an anahtarımız yok. Bunu daha sonra da ekleyebiliyoruz. Kurulumu sürüm seçmemizi istiyor bizden arkadaşlar. Windows 11 Pro sürümünü seçtik. İleri dedik. Yine sözleşmede kısmı var. Bunu da kabul ettik arkadaşlar. Bundan sonra kurulum kendi başına tamamlanacak.
Evet, bu ekranda da hard diskimizin bölümlerini görebiliyoruz. İsterseniz hepsini silebilirsiniz ama hazırda zaten ilk 953 GB'lık, yani yaklaşık 1 TB'lık bölüm C sürücüsü için seçilebilir zaten. İleri dedik. Evet, kurulumu şimdi başlatıyoruz. Evet, kuruluma devam ediyoruz arkadaşlar. Kurulum aslında tamamlandı. Sadece konfigürasyonları kaldı. Şurada bölge olarak Türkiye'yi seçeceğiz. Bu Türkiye seçtik. Yine klavye olarak Türkçe Q'yu seçtik. Arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Son olarak ekleyeceğimiz şey şu. Cihazımızın ekranı 180 derece açılıp kapanabiliyor. Bunu da göstermeden tanıtımı bitirmek istemedim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler.